Evet arkadaşlar, bugün bağ evi yapmaya karar verdik ve taşımızı getirdik. Sağ olsun arkadaşlarım toplandılar. Yeğenim Saffet, kardeşim Ayhan, biraderim Mehmet yardıma geldiler. Hep beraber bugün 8 araba taş taşıdık. Ve şu anda ikinci, üçüncü arabamı tam bilemiyorum ama şu anda taşı indiriyoruz. Evet, semaverde çaylar da geldi. Çaylarımızı içelim, ondan sonra devam. Kamil Hanım da çayları çok güzel yapmış. Ellerine sağlık. Arı gibi çalışıyoruz maşallah. İşte bir araba daha bitti. Hadi taş alma derken bir araba daha getirdik. Bunlara da iş dayanmıyor kardeşim ya. Çalışmaya bakar mısınız? Yok böyle bir çalışma. Bu hıza yetişmek zor.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün
Eylül'ün 23'ü
2022. Malzememizi hazırladık. Göster şöyle malzemeleri. Çakılımız, taşımız geldi. Çimentomuz geldi. İlk kazmayı demeyelim ama ilk küreye vurduk. Hafif bir temel gibi toprağın üstündeki siyah toprağı, hem verimli toprağı diğer bahçemizin tarafına atacağız. Hem de böyle bir temel gibi bir şey açmış olacağız. Biraz daha sağlam zemine yaklaşacağız. Taş duvar yaparak başlayacağız. İlk defa taş duvar yapacağım. Bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya. Hep beraber göreceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah kazasız belasız işimizi tamamlarız.
Arkadaşlar 6'ya 5 bir oda yapacağız. Uzunlamaya 6, genişlemeye 5. Tulumamızın betonu da tam veranda olarak önünde kalacak. Onu da biraz ilave yaparak bu işi tamamlamaya çalışacağız inşallah. İlk defa taş duvar yapacağım. Umarım güzel olur. Bakalım, deneyelim, görelim.
Evet arkadaşlar, temelden çıkan verimli toprağı tarlamızın kır tarafına yukarıya derinliği az olan kara toprağın olduğu yere taşıyoruz. Orada güzel olsun, verimli olsun diye. Ziyan etmiyoruz, israf etmiyoruz toprağı. Bir toprak bir gramı kaç bin yılda oluşuyor. Çok önemli ama tabii değerini bilenlere.
Bahçemizin toprağı siyah ama 30-35 santim derinliğinde. Ondan sonra beyaz kepir çıkıyor. Verimsiz bir toprak var altında. Üstünde ince bir tabaka verimli toprak var. O toprakları da temel açtığımız yerlerden aldıklarımızı bahçemizin daha üst tarafına götürerek oradaki toprağın kalınlaşmasına, yani daha kalın olmasına sağlıyoruz. Aynı zamanda da odanın altında kalacak, işe yaramayacak toprağı da bahçemizin ekilip biçilen yerine dökerek ondan daha fazla faydalanmanın yolu. Toprak da israf olmamış olacak. Bu şekilde odamızı yapacağız. Önce temeli kazdıktan sonra geniş beton parçaları vardı. Onları alt kısma geniş olarak dağıtıyorum. Ondan sonra 35 santim olacak şekilde üzerine daraltarak taş duvarı başlayacağım. İlk önce temeli geniş tutuyorum. Pabuç gibi, yani geniş bassın, dengeli olsun, daha sağlıklı olsun diye. Tabanı geniş yapıyorum. Ondan sonra daraltıyorum üstünde. Çünkü çok taş duvar ağır olur diye tahmin ediyorum. Bu ağırlığından dolayı da çökmesinden, batmasından korktuğumuz için geniş tutuyoruz. Temel atıyoruz yani altına daha doğrusu. Harcımızı karıştırıyoruz. Taşların arasına beton atıyoruz. Üstüne tekrar taş diziyoruz. Bu şekilde bir koda getiresiye kadar yapacağız. Ondan sonra da taş duvar işlemeye devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi köşeye paleti koydum. Birer metre alarak birer metre işaretledim. Ondan sonra iki işaretin arası 140 gelmesi gerekiyor arkadaşlar. 90 derecelik açıyla. Onu ayarladım. Şimdi duvar örmeye başlıyorum. İpe göre taşları diziyorum. Köşeye oluşturuyorum.